Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eşitlik ve denklem konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, önce kavramlarımızla başlıyoruz. İçinde değişken bulunan eşitliklere denklem denir. Eşitlik içeren cebirsel ifadelerde sembollerle temsil edilen değişkenlere bilinmeyen denir. Mesela burada bir denklem verilmiş. 5x artı 15 eşittir 30. Bu denklemde bilinmeyenimiz x'tir. Yani x'in ne olduğunu bilmiyoruz ama sadece onu orada temsil edebilmesi için x kullanmışız. X yerine burada kullandığımız gibi üçgen de kullanabiliriz. Kare de kullanabiliriz. Daire de kullanabiliriz. Burada ne kullandığımız önemli değil. Sadece onun orada olmadığını biliyoruz ve buna bilinmeyen diyoruz. Bizim için önemli olan şey budur. Bir denklemdeki değişkeni bulmak için yapılan işlemlere denklemi çözme diyoruz. Denklemi çözerken eşitliğin bozulmaması için her iki tarafa da aynı sayıyı ve aynı işlemi yapmamız gerekir. Buna eşitliğin korunumu denir. Şimdi de eşitliğin korunumunun nasıl olduğunu öğreneceğiz. Bir denklemde eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklersek, her iki tarafından aynı sayıyı çıkarırsak, her iki tarafı aynı sayıyla çarparsak, her iki tarafı da sıfırdan farklı bir sayıyla bölürsek eşitliğimiz bozulmuyor. Kısacası yaptığımız her işlemi iki tarafa da uygulamamız gerekiyor. Eşitliğin korunumu denklem çözümünde gereklidir. Herhangi bir denklemi çözerken eşitliği bozmadan bilinmeyeni buluruz. Eşitliği bozarsak bilinmeyeni bulmak mümkün olmaz. Şimdi bu eşitliğimizi bozmadan denklemimizi çözebilmemiz için örnekler yazacağız. Bunları nasıl yapabilirmişiz onları öğreneceğiz. Şimdi elimizde 25 sayımız var. Kalemimizi değiştiriyorum. 25 sayımızı ilk kuralımıza uygulayalım. İlk kuralımızda ne diyordu? Her iki tarafa da aynı sayıyı eklersek eşitliğimizin bozulmayacağını söylüyordu. O zaman 25 sayımıza, bunlar birbirine eşitti. 25 sayımıza iki şekilde de 5 ekleyelim. Her iki tarafa da ekledik. O zaman denklemimiz bozulmadı. Bakın ikisi de 30 çıktı. Diğer işlemimize geçelim. Diğer kuralımızda 30 sayımıza uygulayalım. Ne diyordu? Her iki taraftan da aynı sayıyı çıkarırsak eşitliğimizin bozulmayacağını söylüyordu. 30 sayımızdan 3 çıkarıyoruz.
Burada da 30 sayımız var. Burada da 30 sayımız var. İkisinden de 3 sayısını çıkarttık. Yine iki sayı da eşit oldu. Diğer maddemize geçtiğimizde çarpma işlemi vardı. Her iki tarafı da aynı sayıyla çarparsak denklemimizin bozulmayacağını söylüyordu. O zaman her iki tarafı da 4 ile çarparsak her iki tarafta 108 çıkacak. Peki bu 108 sayımızı da kullanalım arkadaşlar. 108'i 6'ya bölelim. Her iki tarafı da 6'ya böldük. Yine sayımız 18 çıktı. O zaman yapacağımız her işlemi her iki tarafa da uygularsak eşitliğimiz bozulmaz.
Evet, şimdi sorularımıza başlıyoruz. 4 tane terazi verilmiş ve bu terazilerin hepsi dengede. Şimdi bunları çözmeye başlayalım. A şıkkında verilene göre 2 tane A küpümüz var. Burada görüyoruz. Ve 2 tane 5 ve 7 kilogramlık cisimlerimiz bulunuyor. Önce bunların neye eşit olduğunu bulalım. 5 ve 7 kilogramlık cisimimiz 12 yapıyor. 2 tane de A kilogramlık kütlemiz bulunuyor. İkisi de A olduğu için aynı kilograma sahiptir. Eşit olduğunu söylüyor bize. 2A 12'ye eşit olmalı çünkü ikisi de dengede. A'mız 6 çıkıyor. Şimdi B şıkkına geçiyoruz. B şıkkında 3 ve 15 kilogramlık cisimlerimiz bulunuyor. Burası 18 kilogram yapıyor. Burada da B ve 2 kilogramlık cisimlerimiz bulunuyor. Eşitlikte öğrendiğimize göre her iki taraftan da aynı sayıyı çıkartıp aynı sayıyı eklediğimizde sistemimizde eşitliğimiz bozulmuyordu. O zaman şöyle yazıyoruz. B artı 2'den 2'yi çıkartıyoruz. 3 ile 15'i topluyoruz ve 2'yi çıkartıyoruz. Denklemimiz bozulmayacak. O zaman burası B. Burası da 18'den 2 çıkarttığımızda 16 çıkıyor. O zaman B 16 bulduk. C'deki sorularımızı çözeceğiz. Önce terazinin bir tarafına bakıyoruz. 3C ve 3 kilogramlık bir kütlemiz var. Bir tarafta da C ve 8, 17 kilogramlık cisimlerimiz bulunuyor. Şimdi 8 ile 17'yi toplarsak 25 yaptı. Yine eşitlikte öğrendiğimize göre her iki tarafa da eklediğimiz sayı, çıkardığımız sayı eşitliğimizi bozmayacak. Ama her iki tarafa da aynısını uygulamamız gerekiyor. Bunun için şöyle yapacağız. 3C artı 3, C artı 18 normal yazalım.
Her iki taraftan da C çıkartalım. Çıkarttık. Bunlar gitti. Buradan da C'yi çıkarttığımızda 2C kalacak. 2C artı 3, 8 artı 17 yaptı. Şimdi her iki taraftan da 3'ü çıkartalım. Eksi 3. Buradan da eksi 3 diyelim. Ne yaptı? 2C eşittir 22 yaptı. C'lerimizi her iki tarafa da yine bir işlem uygulayacağız. Her iki tarafı da pembe alalım. 2'ye böldüğümüzde burayı da 2'ye bölüyoruz. Burayı da 2'ye bölüyoruz. C 11 yaptı. O zaman kütlemizi bulmuş olduk. D şıkkındaki sorularımızı çözeceğiz. Terazimiz yine dengede. Hemen yazıyoruz. D artı 3 tane 10'ar kilogramlık kütlemiz var. 30 yaptı. Eşittir. 4 tane D kilogramlık kütlemiz var ve 6 kilogramlık kütlemiz var. Eşitlikte öğrendiğimiz ilkelerimizi uygulayalım. Her iki taraftan da D'yi çıkartalım. Eşitliğimiz bozulmadı burada. Yazıyoruz denklemimizi. D'ler gittiği için burada 30 kalmış oldu. Daha sonrasında burada D'nin birini çıkarttık. Şuradan 3D kalmış oldu. 6 yaptı. Daha sonrasında her iki taraftan yine 6'yı çıkartalım. Şu şekilde. 30'dan 6'yı çıkarttık. 24. Buradan 6'yı çıkarttık. 0 kaldı. 3'te. Her iki tarafı da ne yapıyoruz? 3'e bölüyoruz. 24'ü 3'e böldük. 3D'yi 3'e böldük. 8 bizim D'ye eşit olduğunu ulaştık ve her bir kütlemiz 8'miş. Bu terazideki limonların her birinin kütlesi birbirine eşit olduğuna göre bir tane limonun kütlesi kaç gramdır demiş. Şimdi yapalım. 2 tane limonumuz, 2 limona L diyelim. Ve 2 tane 250 gramlık kütlemiz bulunuyormuş. 250 gram artı 250, 500 gramlık bir kütlemiz var yani toplamda 500 diyelim. Daha sonrasında burada 3, 4 daha 7 tane limonumuz bulunuyor. Şimdi eşitliğin korunumuna göre her iki taraftan da 2 tane limonumuzu çıkartalım bakalım. 2 tane limonu buradan çıkartırsak bunlar gider. Burada 500 kaldı. 500 gram ve 5 limon kalmış oldu. Şimdi yine eşitliğin korunumuna göre her iki tarafı da 5'e böleceğiz. 500 bölü 5, 5 limon bölü 5 diyoruz. Buradan 100 ve limonun her birinin 100 gram olduğunu bulmuş oluyoruz. Cevabımız C.